Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbime hamdü senalar olsun ki bir cumayı daha eda ettik. AFŞİN ilçemizin tarihi Ulu Camii'nde Cenab-ı Hak Cumayı kılmayı nasip etti. Tabii bugün program yapmamızdaki, bu çekim yapmamızdaki asıl sebep, bugün itibariyle camimiz yeni bir halıya kavuştu. Eskimişti halıları. Tabii Afşin'de e, işin gerçeğini konuşmak lazımsa biz geldiğimizden itibaren ağırlığı yeni yapıl, yapılmakta, yapılmış olan Ashab-ı Kehf Camii Şerifine verdik. Ama bu da diğer camilerimizi ihmal etmeyi gerektirmemeli. Onların da ihtiyaçları giderilmeli. Ulu Camimiz tabii tarihi olan, misyonu olan e, bir cami, özelliği olan bir cami. Bunun için arkadaşlarımız e, herhangi bir ihtiyaç söyledikleri zaman gerek dernek olsun, gerek din görevlilerimiz olsun, arkadaşlarımıza biz müftülük olarak elimizin geldiği kadar destek olmaya, katkı sunmaya çalışıyoruz. Ee, onlar da sağ olsunlar e, çalışıyorlar. E, camimizin önce doğalgaz, doğalgaza bağlanması, doğalgazla ilgili ısınmasının temini için büyük gayret sarf ettiler. Biz de elimizden geldiği kadar destek olmaya çalıştık. Şimdi de e, yeni halısı serildi. Bugün itibariyle serilmeye de başlandı. Güzel oldu. Eskimiş bir halıydı. E, Ramazan-ı Şerif girmeden halkımıza güzel bir e, hizmet vermek için e, çalışan bütün arkadaşlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Başta değerli e, dernek başkanımız Mehmet Çelik abimize, hocalarımıza e, şükranlarımı arz ediyorum. E, biz de bugün bu konuyu da Cuma'da dile getirdik. Yarın topladık. E, İnşallah en kısa zamanda e, doğalgazın e, borcu ödendiği gibi e, halımızın da borcu ödenir inşallah. Bu konuda e, halkımızın yardımlarını, desteklerini, himmetlerini, gayretlerini bekliyoruz. İlgili bankalardaki hesaplara yardımlar kabul edilmekte, değil mi Mehmet Bey? Heh.
Evet, evet hocam.
Onun için e, Afşin'imize e, sahip çıkarken camilere tabii sahip çıkmak lazım. Yani e, hizmetlerin devam etmesi için. Biz de bu konuda e, hizmetlere devam etmeye çalışacağız inşallah.